Arkadaşlar merhaba. Yemin töreninde kılıç kuşanan teğmenlerimiz ordudan ihraç edildi. Bu konuyla ilgili söylemek istediklerim var. Türk ordusunda yetişen askerlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz söylemi neden siyasileri rahatsız etti ve bu teğmenlerimiz ceza aldı, ordudan ihraç edildi? Bunu sorgulamak çok önemli. Bu ülkenin kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal ve arkadaşları ve Türk milleti değil mi? Bu teğmenlerin izin almadan gerçekleştirmiş olduğu bu eylem belki bir disiplin suçu olabilir ama ordudan ihracını gerektirir miydi? Bunu bu devleti, bu orduyu yönetenlerin inisiyatifine bırakacağız, bırakmak istiyoruz demek doğru mu bu saatten sonra? Bunu sorgulamak istiyorum arkadaşlar. Ben bu konudan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve bir Türk olarak çok rahatsız olduğumu bildirmek istiyorum. İzin almadan disiplinsiz bir davranışta bulunmuş olsalar bile bizim Türk ordumuzun yetiştirmiş olduğu subaylar tabii ki Mustafa Kemal'in askerleridir. Bu çocukların, bu gençlerin, bu teğmenlerin ne demesini bekliyordunuz? Amerika'nın askerleriyiz mi demesini bekliyorsunuz? Emperyalistlerin kölesiyiz mi demesini bekliyorsunuz? Ya da Erdoğan'ın askerleriyiz ya da Abdullah Öcalan'ın, terörist başı Abdullah Öcalan'ın askerleriyiz mi demesini bekliyorsunuz? Şimdilik bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Lütfen sizler de yorumlarınızı yapın. Sizler de görüşlerinizi bildirin. Videonun altında yorumlar kısmına söylemek istediğiniz ne varsa söyleyin arkadaşlar. Çünkü daha detaylı girersem çok daha sert söylemlerde bulunmam gerekecek. O yüzden bu konuyu burada kesmek istiyorum. Lütfen etkileşimde bulunalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Vermiş olduğunuz tüm destek için sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.